Kaldır kafanı biraz.
Ahmet iki kişi yarışıyor, tamam mı?
Kanka bir gel yardım et. Bakın böyle atacaksın, tamam mı? 1, 2, 3.
Abi beni çek. Beni çek.
Tekneye vuracağız, tamam mı?
Tamam. Kanonun orada.
Sabri abi bunlar ola.
Bizim can yelekleri nerede?
Hepsi o kadar, hepsi oradakiler.
Şu yeleği verir misin?
Abla bir kişi daha gelsin.
Şey. 1, 2, 3.
Biz tabii halkımızın yoğun katılımından çok memnunuz. Etkinliklerin daha çok kitleye yayılması ve ilimizde yaşayan vatandaşlarımızın her faaliyetimizden faydalanmasını istiyoruz. Çok yoğun bir ilgi var. Tabii aileler burada bir piknik yaparken çocuklar da aynı zamanda eğlenmiş oluyorlar. Sporun farklı branşlarıyla tanışmış oluyorlar. Eğlenceli vakit geçiriyorlar.